Irak'ın aydınlık yüzü olan Türkmeneli Televizyonu'ndan değerli izleyicilerimiz, vaktiniz bir daha hayırlı olsun. Allah taatınızı, orucunuzu, namazınızı inşallah kabul etsin değerli dostlarımız. Tabii sizlerden sorularımız olacaktı. İster dini sorular olsun, ister genel e, sorular olsun. Sizlerden e, soracağız ve sizlerden doğru yanıtları bekleriz değerli izleyicilerimiz. Tabii Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Cebel Ali şirketinden e, sizlere bu programı sunuruz. Bizlerden ayrılmayın, bizlerden kalın. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah berekatuhu. Sağ olasın. Memnunum.
Ramazanı da hayırlı olsun.
Hayır olsun inşallah bütün milleti. Kürt'ten, Arap'tan, Türkmen'den hepsini inşallah.
İnşallah cümlemin üzerine inşallah hayırlı olun. Abim inşallah sorumuz var sana. Eğer tapsa o Cebel Ali şirketine bir armağanımız olur. <clears throat> Sorumuz diri en uzun nehir Naksı nehirdi.
Özü Nehri Nil, Mısır'da. Tamam. Nehir Nil'di. Ha, sağ olasın.
Tebrik ederiz kazandığı bizimle. Armağanımızı takdim eden sana Cebel Ali ürünlerinden Lis şirketindəndir.
Teşekkür. Memnunum, sağ olasın.
Değerli dostlarımız, programımız devam ediyor. Kalın bizimle. Selamun Aleyküm.
Selam gözüm abla. İyisen sağ olasın, var olasın.
Ramazanı da hayırlı olsun.
Sağ olasın, sənə də xeyir olsun, sağ, sağ ol, var ol. Çok normal. Susuzluq yok, aclıq yok. İşte yerdir özünü inşallah. Zaten yası yetti. Bir şey kalmadı.
İnşallah her zaman böyle güzel geçer. İnşallah. Ee, bizim sorularımız vardı inşallah sana. Eğer tapsa armağanımız vardı Cebel Ali şirketindəndir. Senden bir tapmaca sorum. Bir şeydi çalmasa özüne yerimez. Nədir?
Çalmasa özünə yerməz. Çalmasa özünə yerməz. Yani mixdəki bir şey olsun, yani mix çalsa özünə özü gider ögücə.
Doğrudur, mixdi cevabı. E, tebrik ederiz. Doğru bir cevap verdi. Armağanımızı təqdim edəğin sənə Cəbəl Ali ürünlərindən e, Çay Tüfahı şirkətindəndir.
Çok sağ olasın, var olasın. Sağ ol ablam.
Değerli dostlarımız, programımız devam edir. Kalın bizimle. Selamun Aleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله. أهلا وسهلا، رمضان كريم إن شاء الله وصحة وعافية إن شاء الله على أمة محمد ويفرجها على الجميع إن شاء الله يا رب.
E, عندنا لك سؤال، إذا جاوبت صح عندنا جائزة مقدمة من فضائية تركمانية وشركة جبل علي. السؤال يقول من هو أول شخص صام؟
زين، اختيارات بيها لو
إيه آدم عليه السلام لو عيسى عليه السلام لو سليمان عليه السلام.
الصيام مشكلة، لازم أتذكر شوي. آدم آدم عليه السلام.
نعم، جوابك صحيح. فزت ويانا بجائزة مقدمة من فضائية تركمنيلي وشركة جبل علي نقدمها لك.
رحم الله والديكم، عيني بارك الله فيك.
Evet değerli dostlarımız, tabi programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir arkadaş vardı. Görüşeğin özüyle. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam. Sağ olasın.
Ramazan da hayırlı olsun.
Size Ramazan hayırlı olsun. Hoş gelipsiz.
Hoş bulduk. Ee, Pazar necə görsün, necə geçir?
Vallahi iyiydi, hamdolsun. Hamdolsun. Vallahi hamdolsun. Çok iyiydi.
İnşallah her yıl böyle güzel geçer. Ee, senden sorum hiç e, indiye kadar temsil ettiğinde e, hiçbir güldürücü böyle bir kuvvetli bir mevkif oluptu hayatında?
E, hə oğlum. Ve en kuvvetli gördüğü şeydi. E, mesrah sereli vardı. O çok komedi bir şeydi. Giderim doktor yanına. Derim nenemin habinden ver bana. Doktor da anlamaz özünü. Derim ne habi? Derim o pembe habden. He. Bir de o son şey malı, motor malı. O da çok e, biraz kuvvetli. Geldim ustam, gel bağım tahir kalıpsan. Derim vallahi işte motorum çalındı. E, gel gel belası merkeze şey edağın, davet sağın. E, derim nezaret sağ. Gel gat havaya ver. Derim havayam yoktu. Gel bahane. Derim o da motorla gitti. Gel, gel baba babamsı. Derim babamsı da gitti.
Gerçekten e, çok komik bir mevkif e, oluptu. E, başka bir hiç mevkif oluptu yani hayatında böyle hiç unutmayıpsan özünü.
Vallahi vardı çoktu bes e, bes bunlar daha kuvvetlidir. He.
O zaman biz e, sana çok teşekkür ederiz. Katıldı bizimle.
Biz teşekkür ederiz. Biz her mahal düşman milletin hizmetkarıq ve ölene kadar ha bu yoldayıq biz.
Teşekkür ederiz.
Ben memnunum sizden.
Sağ olun, teşekkür ederiz sizlere. E, bir armağan takdim edəğin sana Cebel Ali e, ürünlərindən Çayı Tüffaha şirkətindəndir.
Çok memnunum. Gelmağız bura başımı gerçekten büyük ettiniz. Memnunum düşman elinden.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ olasınız.
Ramazanı da hayırlı olsun.
Hayırlı Ramazanlar cemi ümmet Muhammed inşallah. Sizinle beraber inşallah. Sağ olasınız.
Abim sorumuz vardı inşallah sana. Eğer tapsa Cebel Ali şirketinden bir armağanımız olsun sana.
Tamam inşallah Allah'ın izniyle.
E, sorumuz en uzun nehir naksı nehirdi.
Nehir Dicle olacak.
Yok, e, ben o zaman senden bir ayrı soru sorum. Tapmaca soram senden. E, tapmacamız bir şeydi. Çalmasa özüne yerimez. Nedir?
Çalmasa özüne Mih. Mih güzel. Tamam.
Doğru bir cevap verdi. Tebrik ederiz seni. E, armağanımızı takdim ederiz sana Cebel Ali Ürünlerinin şirketindendi.
Sağ olun, sizden de memnun, şirketten de memnun. Çok sağ olasın. Devamlı böyle ve devamlı parlak kalasın inşallah.
Evet değerli dostlarımız, e, programımızın sonuna geldik. Bugünlük yine bizden bu kadar idi. Tabii sorularımızı sorduk e, insanlarımıza ve doğru yanıtları e, verdiler. Katılan oldu ve katılmayan da oldu. Ama her zaman e, bunu deyirik. Amacımız odur ki sizleri mutlu görəğin ve mutlu edəğin değerli dostlarımız. Tabii Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Cebel Ali şirketiyle bu programı sizlere sunduk değerli dostlarımız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.